Şöyle buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Evet. Ve la tekunu kellezine nesullâhe. Allah'ı unutanlar gibi, Allah'ı yok sayanlar gibi, Allah'ın hükümlerini tanımayanlar gibi olmayın. Onlar gibi olmayın. Onlar sizin örneğiniz, rehberiniz, rol modeliniz değildir. Rol modelimiz bütün peygamberlerdir. Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Rehberimiz Kur'an ve Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ne diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam? Ben sizlere iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarıldıkça asla yolunuzu şaşırmazsınız. Birincisi Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'dir. İkincisi ise Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesidir kıymetli kardeşlerim. Bize düşen Kur'an ve sünneti rehber edinmek, bunları hayatımıza tatbik etmek, bunları kendimize rehber etmektir. Evet, Allah'ı unutan, bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın diyor Allah Celle Celaluhu kıymetli kardeşlerim. Evet, bu dünyada her bir insan kendi bakış açısıyla şöyle der: falan adam akıllıdır, falan adam akıllıdır, zekidir, işini iyi yürütüyor falan filan. Biz Hazreti Muhammed Mustafa'ya bakalım, kimlere akıllı demiş, kimlere aciz ve cahil demiş, Efendimizin dilinden öğrenelim. El keyyisu men dane nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Peygamber Efendimizin ifadesiyle akıllı kişi, dirayetli kişi, nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Ölüm sonrası için azık hazırlayandır akıllı kişi. Vel acizu, aciz ve cahil kişi ise men etba'a nefsehu hevaha ve temenna alallahi el-emaniyye. Aciz ve cahil kişi ise nefsini duygularına tabi kılan ve Allah'tan dileklerde bulunup duran, bunu yeterli gören kimsedir. Namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok, Kur'an'ı tanımıyor, Peygamber Efendimiz'i tanımıyor, Resulullah'ı rehber edinmeden bir hayat yaşıyor. Allah'ın rahmeti çoktur der. Allah gafurur rahimdir der. Bu şekilde ne yapar? Kendini avutur gider. Bu şekilde düşünenlere Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de cevap vermiştir. Hicr suresi kırk dokuz ve ellinci ayet-i kerimelerinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor.
Peygamber Efendimiz'e hitaben kullarıma benim bağışlayan, merhamet eden olduğumu, azabımın can yakıcı bir azap olduğunu haber ver. Evet. Ve nebbi ibadi enni enel gafurur rahim ve enne azabi huvel azabul elim. Allah'ın rahmeti boldur. Biraz çabalayan insanlara Allah'ın rahmeti vardır. Bu dünyada Allah'ın sözlerini dinlemeyen, Allah'ın kelamı olan Kur'an'ı dinlemeyen, Peygamber Efendimiz'i tanımayan kişilere Allah'ın rahmeti bu şekilde e, isteyenler Peygamber Efendimiz ne diyor? Onlar aciz olduklarını söylüyor. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bu konu hakkında bu minvalda şöyle buyuruyor. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce nefislerinizi hesaba çekiniz. Roz-i mahşerde, hesap gününde güneşin bir mil mesafesi kadar insanların tepesinde olduğu bir anda Allah huzurunda hesaba çekilmeden önce daha fırsatın var iken dünyada kendi nefsinizi hesaba çekin. Kendinizi en büyük buluşma için hazırlayınız. Mahşerdeki o zor gün için kendinizi imanla, salih amellerle hazırlayınız. Kıyamet gününde hesap ancak dünyada nefsini hesaba çekmiş olanlar için hafif ve kolay olacaktır.